Hem motosiklete hem bisiklete binebilmek istiyordum. Hani bu bir motor tutkusuyla beraber bisiklete binme isteğiyle gelişti. Hani baktım nasıl yapabilirim, birkaç araştırma yaptım. Yurt dışında bir sürü örneğini gördüm. Hani elektrikli bisikletler, motorlu bisikletler. Hani dedim ki hani bunlar yapılabiliyor madem. Bunu ben kendi başıma da yapabilirim. İnternetten hani Türkiye'de bunların satışını yapan birkaç yer var. O da nadiren yapıyorlar hani. Oradan getirttirdim. Debriyajı ayrı, dişlisi ayrı, motoru ayrı, deposu ayrı. Her şeyini bildiği birebir motormuş gibi hepsini kendim bisiklete monte ettim. Bisikletimizde iki tane dişlisi var. Biri motordan güç alarak çalışıyor. Biri de pedalımızdan güç alarak çalışıyor. Debriyaj mevcut. Debriyajı sıkarak normal bisikletmiş gibi devam ediyoruz. Eğer debriyajı bırakırsak motor devreye giriyor. Motor çarkını döndürüyor ve çalışıp motor olarak devam edebiliyoruz.
Evet.
Tamam.